Ergün Diler, Fuller bilmecesi. on beş Temmuz'la ilgili hala cevap bekleyen pek çok soru var. Bunlar zamanla aydınlanacak gibi. Tam olarak birliklerde, kışlalarda, karargahlarda ne olduğunu bilen yok. Varsa da bizlerle paylaşan yok. Herkes bir şeyler söylüyor. Bu arada özellikle Amerikalılar tarafından en çok önem verilen bir askerin adı gündemde. Hakan Evrim. iki bin on ikide Tuğgeneral olan Hakan Evrim, on beş Temmuz'dan sonra en çok konuşulan isimlerin başında geliyordu. Çünkü Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'a dilerseniz sizi kanaat önderimiz Fethullah Gülen'le görüştürebiliriz diyen asker Evrim'di. Bunu nereden biliyoruz? Akar'ın tanık olarak verdiği ifadeden. Peki Akar'ın ben kimseyle görüşmem diye terslediği Evrim ifadesinde neler söylemişti? Bakalım. Yaklaşık altmış kişilik grup geldi. Bize silah, yakıt ve teçhizat lazım dediler. Beni zorladılar, direnemedim. İsteklerinin yerine getirilmesi talimatını verdim. Tüm istekleri yerine getirildi, darbeci değilim, olaylardan haberdar değilim, suçlamaları kabul etmiyorum. Ayrıca hiç kimseye sizi kanaat önderimizle görüştürelim demedim, bir karışıklık var. Dedim ya, zamanla pek çok şey ortaya çıkacak. Mahkeme yerine kendimizi koymaya gerek yok, bekleyip göreceğiz. Ancak bu arada Amerikalıların Hakan Evrim'i almak için birkaç adım atacaklarını duydum. Ne yapacaklar, nasıl isteyecekler bilemiyorum. Ama ısrarlı olacaklarını biliyorum. İddia da olsa Evrim için söylenen ilginç şeyler var. Darbe girişimi başarısız olursa Evrim, Almanya'nın Bavyera eyaletindeki Alp Dağları'nın eteklerine yerleşecekti. Oberammergau'daki bir villa kendisini bekliyordu. Ancak uçağa havalanamadı, uçamadı, gidemedi. iki bin on iki yaşta Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda Tuğgeneralliğe terfi ettirilen sekiz pilottan biriydi. Ancak o ilk sırada terfi alan kişiydi. Malatya Kürecik'te konuşlandırılan Patriotların komutası için Almanya'daki NATO merkezine gitti. Burada da ilginçlikler yaşanıyordu. Kendisi Tuğgeneral olmasına rağmen Genelkurmay Başkanı gibi karşılanıyordu. Gösterilen ayrıcalık çok ama çok dikkat çekiciydi. Bir süre sonra Almanya Ramstein'deki Hava Kuvvetleri Kurmay Başkanlığı Plan Yardımcılığı görevine atandı. Burası tamamen Amerika'nın kontrolünde olan bir üstü. Amerika Savunma Bakanlığı için kurtarılacak en önemli kişi Hakan Evrim'di. Çünkü Amerika için çok özel biriydi. Bunları ben değil, Amerikalılar söylüyor. Mahkeme kurulmadan iddialı şeyler söylemek doğru değil, ancak Evrim'e olan ilgi de ortada. Orduda Amerika ile ilişkisi en fazla olan askerler havacılardır. Karşılıklı etkileşimin en çok olduğu yer havadır. on beş Temmuz'a baktığımızda en acımasız olanlar da havacılardı. Havada sorun büyüktü.
on beş Temmuz'dan beri gündeme getirilen bir konu daha vardı. O da hava ile ilgiliydi. Açalım biraz. Henry Barkey, İzmirli Yahudi bir ailenin çocuğuydu. Graham Fuller'la da yakın çalışırlardı. FETÖ'de ilgi alanlarıydı. Barkey on beş Temmuz günü İstanbul'a geldi. Saat on yirmi dörtte. Dört gün Büyükada'da kaldıktan sonra da on dokuz Temmuz gecesi saat sıfır dört sıfır beşte ayrıldı. Büyükada'da kaldıkları Splendid Otel bir ekibin toplantısına ev sahipliği yapıyordu. Barkey de içlerindeydi. Özel bir odadan darbeyi izledikleri yazıldı çizildi. Kim ne yaptı bilemiyoruz şimdilik. bin dokuz yüz on dokuzda İngiliz işgal güçlerine kapılarını açan otelde konaklayan Barkey, o gün yetkililerden dünya televizyonlarına bağlanmak için gerekli tedbirin alınmasını istemişti. Buna ne için gerek duyuyordu bilemiyorum. Zaten konumuz Barkey'de değil. Başka bir yere gelmek istiyorum, Graham Fuller'e. on beş Temmuz'dan beri hakkında çok şey söylendi. Ortaya somut bir şey konulamadı. Ben de yazılanları takip ettim. Herkes bir şey söylerken hangara girdim. Adım adım izleri takip ettim. Bir kısmını yazdım, bir kısmını bazı olaylarla birlikte yazmak için bekledim. Hafta sonu on beş Temmuz'a çok ama çok hakim olan bir dostumla tesadüfen karşılaştık. Bambaşka şeylerden konuşurken kendisi sözü kalkışmanın yaşandığı geceye getirdi. Belli ki bir şeyler söylemek istiyordu ama hiçbir tahminim yoktu. Elindeki çay bardağını sıkı sıkıya kavramışken Büyükada çok konuşuldu ama gerçekte olay bambaşka cereyan etti dedi. Böyle iddialı bir cümle beklemiyordum. Ne geleceğini merak içinde beklemeye koyuldum. Bakarak devam etti. Henry Barkey Büyükada'daydı. Gazeteler yazıp çizdi. Sanırım ondan fazla katılımcının bulunduğu toplantılar yapıldı. Ancak mesele orası değildi. Yani o otel değildi. O otelde olmayan ancak oralarda bulunan başka önemli biri vardı. Dayanamayıp araya girdim. Kimdi o diye sordum. Graham Fuller cevabını verdi. Daha önce geldiğini söyleyenleri duymuştum. Ama o yaşta birinin gelip o gece buralarda olacağına hiç ihtimal vermedim. Emin misin, ben ihtimal veremiyorum dedim. Gülümsedi ve devam etti. Graham kayıtlarda yok. Olmasını da bekleme zaten. on dört Temmuz'u on beş Temmuz'a bağlayan gece senin yazdığın hangara bir uçak geldi. İçinde o kişi vardı. Uçak Avrupa'dan geliyordu. Kendisini almaya gelen iki siyah renkli minibüs hazır bekliyordu. Biri Fuller için, diğeri de korumaları için. Nerede kaldığını bilemiyorum ama Fuller da on beş Temmuz gecesi Adalar bölgesindeydi. Ne yapıyordu bilemiyoruz ama oradaydı. İşler karışınca hızla adalardan karaya çıktı, araçlarla Riva bölgesine intikal etti.
Riva'yı kendisi için güvenli buluyordu. Bu nedenle o tarafa hızla kaçtı. Kendisi karayoluyla intikal ederken Samandıra bölgesinden kalkan bir helikopter vardı. İçinde sekiz asker bulunuyordu. Bunlardan biri bir aksilik durumunda müdahale edecek olan teknisyendi. Bir de helikopterdeki makinalı tüfeği saldırılara karşı kullanacak bir asker vardı. Diğerleri de rütbeli isimlerdi. Bu ekip kalkıp acil bir şekilde Riva'ya havalandı. Fuller oradan yanına bir şey mi alacaktı bilemiyoruz ama o Riva'ya gitti, peşinden Sikorsky S yetmiş modeli helikopter oraya yöneldi. Ancak helikopterde bir aksilik vardı. Normalde Mod S olması gerekirken bunda yoktu. Mod S gökyüzündeki hava aracının kimliğini gösteren bir yayındı. Yerdekiler Mod S koduna bakarak kimlik ve tescil bilgilerine ulaşırlardı. Riva'ya giden ve oradaki yolcuyu alıp Yunanistan'a geçen Sikorsky'de bu yoktu. O kargaşa içinde ortalık karışmışken çıkıp gittiler. O helikopter Graham'ı kaçırmak için kullanıldı. Askerler de onu korumak için oradaydı. Dostum güvendiğim bir isimdi. on beş Temmuz'dan haftalar sonra bunları anlatıyordu. Bak kayıt bulamazsın. Fuller senin de bildiğin yerden girdi. Helikopterle uçup gitti dedi. Israrla. Konuştuğum resmi kaynaklardan da Fuller'la ilgili bir bulgu yok cevabını aldım. Ama dostum da değişik bir isimdi. Asla ve kata boş konuşan biri değildi. Bilmediği konularda yorum yapmazdı ama ısrarla bunu benimle paylaşıyordu. Zaten kaç zamandır bunu araştırıyordum. Hangar zaten kara delikti. Kimlerin girip kimlerin çıktığını tam olarak bilen yok. Kayıtlar uçtu gitti çünkü. Ancak her şeye rağmen hatta kıracağımı bile bile peki ama hangardan geldiğini nasıl biliyorsun? Sen o konuya uzak değil misin diye sordum. Alınmadı, aksine gülümsedi. O gece orada çalışanlardan biri adamımdı cevabını aldım. Bu söz üzerine bana diyecek çok şey kalmıyordu. Hala o yaşta birinin buralara niçin gelmiş olabileceğini bilmiyorum. İhtimal de vermiyorum. Ama kendisini iyi tanıdığım dostum da bana güven diyor. Hala kafamda oturmuş değil. Dostum ayrılırken asıl Graham kiminle buluştu ona bakmak şart. Ya Barkiler aldatmacaysa diye ekleyince iyice şaşırdım. Hala kafam net değil. Fuller'ın geldiğine ihtimal vermiyorum ama eğer başka bir kumpas varsa onu bilemem. Bu nedenle de konuştuklarımız not olarak düşüyorum. Olmaz olmaz, burası Türkiye. Yazının başı da sonu da Amerika. Bu eksende olup biteni anlamaya çalışıyoruz. Not, dünkü Hürriyet'e baktım, şaşırmadım. Manşette Şehircilik Bakanı Mehmet Özhaseki vardı. Bakan bazı belediyeler iki bin on dört seçimlerine kadar FETÖ'ye tavır almadılar diyordu. Manşetten verilen haberin başlığı oy dediler tavır almadılar idi. Yan manşette ise Başbakan Binali Yıldırım'ın açıklamaları vardı. Başbakanın sözleri bölünme riski var başlığıyla veriliyordu. Yan yana okunduğunda partinin içine mesaj gibi anlaşılıyordu. Zaten o nedenle iç içe konulmuştu.
Birlikte okunsun diye. Zaten göz de öyle okuyordu. Ancak Binali Bey'in haberine iyice fokuslanınca fotoğrafın içine gömülen başkanlık gelmezse sözünü görebiliyordunuz. Hürriyet işte. Ergün Diler, Takvim.